Bakalım bu hafta ne var? Sağlık konusunda balıklar neye dikkat etsinler?
Şimdi onların bu hafta tansiyona çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir kere tansiyon derken tansiyon hastalığı değil, yaşam grafiklerinde yükselen tansiyon çok. Ama tabii ki bir balıksanız hayatınızın tansiyonu değiştiği anda kendi tansiyonunuz da değişebilir. Ee, ciddi anlamda kopuklukların, ayrılıkların, dağılmaların verdiği etkiler e, bireysel ilişkilerinizde ve yaşamınızda zorlanmalara etki edebilir. Borçla, harçla iş yapan, maddi konularda zorlanan ve geçmişe ait parasal olayları çözümlemek için mücadele verenler aslında sonuçları görme konusunda çok şanslı olacaklar. Düşündüğünüz ve hissettiğiniz her şeyi hissettiğiniz gibi yaşamak isteyebilirsiniz. Ama sizin yaşamak istediklerinizi çevrenizdekiler sizin gibi göremeyebilir ya da sizin yaşadığınız gibi yaşamak istemeyebilir. Dolayısıyla e, baktığınız her karede herkes o kareye sizin gibi baksın düşüncesinden arınmanız gereken bir haftadasınız. Herkes sizin gönül gözünüzle hayatı göremeyebilir. Bu hayat arkadaşınız da olabilir, nişanlınız da olabilir, sevdiğiniz kadın da olabilir, erkek arkadaşınız da olabilir, birlikte çalıştığınız kişiler de olabilir. Özellikle bu hafta siz balıkların haftanın üçüncü gününe kadar kimsenin bakış açısını değiştirmeyin. Değiştirmek için baskı kurmayın. Ee, hayatı kendi gözünüzle görüp değerlendirip yaşamaya özen gösterin. Ee, ve kıskançlık hiç güzel bir şey değildir. Evet, e, metafizikte de bir kadın ya da bir erkek partnerini e, kıskanmaktan vazgeçerse ilişkisinden vazgeçer deriz. Ama bazen kıskançlık vardır ki baskıdır.
Hı hı.
Karşınızdakinin sizden uzaklaşmasına, soğumasına neden olur. Eğer duygularınızda böyle şeyler olursa bu hafta, ben böyle bir balık değilim deriz. Ama gezegenlerin kombinasyonu olmaz mı hepimizde? Ben bu sözü nasıl söyledim? Ben bu davranışı nasıl sergiledim? İşte bunlara özen gösterin bu hafta. Heyecana kapılmayın. Ee, ve hayat tansiyonunuzun çok değişeceği bir haftadasınız. Ee, ruh sağlığınıza, beden sağlığınıza ve varsa tansiyon rahatsızlığınıza özen gösterin.
Spotun ne balıklara?
Spotum, değişmek isteyem, değişmek istemeyen kimseyi değiştirmek için baskı kurmayın. Hmm. Ve kendi bakış açınıza göre bakın, değerlendirin. Kişileri olduğu gibi görüp kabul edin.
Evet.
Kesinlikle.
Değişmiyorsa olduğu gibi kabul edin.
Zaten biz kimseyi geliştiremeyiz, biz kimseyi değiştiremeyiz.
Aynen.
Biz sadece kişilere karşı bakış açımızı değiştiririz. Bakış açımız değiştiğinde, kişiyi olduğumuz gibi kabul ettiğimizde konuyu ve olayı, zaten olay değişir. O yüzden baskıya hiç gerek yok.
Rabbim değiştirebileceğimiz şeyleri değiştirme gücü versin.
Amin.
Değiştiremiyorsak da katlanma gücü versin.
Amin.